Arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün size uzun zamandır çekmeyi hedeflediğim proje aracımız olan Golf MK2'yi getirdim. Kanalımızda son aşaması yoktu. Bütün aşamaları biliyorsunuz. Hepsinin videosu kanalımızda mevcut. Ama bazı arkadaşların kafalarında soru işaretleri vardı. Yani şöyle ki bizim tecrübelerimizi merak ediyorlardı. Gerek coilover olsun, gerek jant lastik seçimi olsun, gerekse kule gergisi olsun, gerekse spoilerlar olsun. Bunlarla ilgili bilgi vereyim dedim. Hem de aracın son halini göstereyim istedim size. Tabii ki proje aracı olduğu için daha bitmedi proje aracımız ki bu zamana kadar bitiren olmamıştır hiçbir zaman proje aracını. Çünkü bu tarz araçlar insanları sürekli eli üzerinde olması gereken araçlardır. Şimdi aracı hemen kısaca kanala yeni gelenler için bahsedeyim. Şöyle göstereyim. 1991 model Golf MK2 aracımız. 1.6 benzin LPG'li. Aracın zaten bütün aşamalarını biliyorsunuz. YouTube kanalımızda mevcut. Kanala gidip tüm aşamalarını görebilirsiniz. Aldığımızdan son bugüne kadar gelen aşamaları var. İşte jant lastiğimiz var. Aracı komple Nardo griye boyadık. Arkada spoiler var. Bu spoilerla ilgili eleştiri alıyorum ama çıkarmamakta da direniyorum. Çünkü birazdan önden görüntü göstereceğim size. Çok güzel görünüyor. O yüzden çıkarmadım. Kusura bakmayın, biraz sesim kötü. Üşütmüşüm biraz arkadaşlar. Aracın görünüşü bu şekilde. Hemen şimdi size bir ön görünüşünden bahsedeyim. Sonrasında bir yola çıkalım istiyorum arkadaşlar. Yola çıktığımız zaman da size deneyimlerimden bahsedeyim. Bakın şöyle baktığınız zaman arkadan spoiler'ın görünüşü çok hoşuma gidiyor benim. Yani daha bir yaratıkvari oluyor. Yani düşünsenize şöyle geliyorsun araca. Şurada scoop var. Siyah. Scoop'tan sonra spoiler. Tabii bu spoiler'ın birkaç çeşidi daha var. Onlardan da bahsedeyim. Orijinale yakın spoiler olanları da var. Direkt kaportanın üstünde. Ben Almanya'da görmüştüm bu spoiler'ı. Benim de projeye başlama amacım aslında buna 1.8T motor atmaktı. Ama ancak şu anki düşüncelerim ve hayatın bize getirdiği olaylar farklı gelişiyor. Motor atmaktan vazgeçtik diyebilirim. Ama o setup'ta hazırlamayı istemiştim aracı. Bu scoop'u çok sormuşsunuz. Aşağı linklerini bırakırım arkadaşlar. İstanbul'da Selçuk abi var. Selçuk Üstündağ olması lazım. Bu scoop'u da ondan satın aldım. Arkadaki spoiler'ı da ondan satın aldım. Sadece burada şu su fiskiyelerine bir kendiniz modifikasyon yapmanız lazım tam cama vurması için. Onun haricinde güzel. Tabii scoop'un işlevine ondan bahsedeyim hemen. Buradan gelen rüzgarı arkadaşlar hop buradan direkt içeri veriyor. Normal şartlarda bu yokken yani yalayıp da gidebilirdi. Öyle göstereyim. Gelen rüzgarı direkt içeri alıyor. Aslında 1.6 motor için gerekli mi? Bu gerekli değil. Biz bunu sadece görsel amaçlı koyduk ama yüksek hacimli motorlarda motorun soğuması açısından da faydası vardır diyorum. Farlarımız Hella zaten biliyorsunuz. Tamponlar, jantlar, tampon içi demirler hepsi sıfırlanmıştı biliyorsunuz. Aracın tabii benim gözümde birkaç eksiği var. Bu arada bu dodiklerden de çok bahsetmişsiniz arkadaşlar. Yani onda 8'i onda 7'si beğenmemiş. Hani kaportayı delmeye değer miydi falan filan demişler. Ama bu dodikler benim için çok değerli çünkü bunları ta Polonya'dan getirttim. Geçen sene yaklaşık 15 bin liraya falan mal oldu bu 4 tane dodik. Bence de çok haşin ve gaddar duruyor. Tabii jantları dışarı çıkarmak için araya spacer koymanız gerekiyor. Ya da iç çamurluğu kesip bunu ona göre monte etmeniz gerekiyor. Bunların hepsinden tabii yolda bahsedeceğiz. Genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hem kanalda bana da hatıra olsun kalsın istedim. Böyle detaylı bir videosu da yoktu. Hemen kısaca şöyle içinde göstereyim size. Orijinal koltuklarımız var.
Ön tarafta bu şekilde tamamen orijinal. İnce bir müzik tesisatımız var. Başka da bir şey yok. Yola çıkmadan arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Aracın toplam maliyeti bize araçla dahil olmak üzere 450 bin lirayı buldu. Şimdi artık yola çıkalım. Kameraları takayım ve yolda görüşelim. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Gözlüğümü takayım. Şu an Seferihisar yolundayım. Turlarken hem size böyle güzel bir anlatımlı video olsun istedim. Hem de merak eden arkadaşlar için de merakları giderilmiş olsun istedim. Güzel bir pazar günü yani. Şimdi arkadaşlar bilenler biliyor zaten aracın yapılış aşamalarını ama merak edenler için öncelikle jant lastik seçiminden bahsedeyim. Ben ilk defa böyle bir araç topladım. İlk defa her şeyi baştan sona kendim yaptım. Kendim yapmaya çalıştım, öyle söyleyeyim size. Ve Volkswagen Golf MK2'si olan bir arkadaşıma danıştım. Jant lastik ne kullanmalıyım diye. 195'e 45-16 oldu yani. Diyeceksiniz ki abi bu lastik jant kombinasyonundan memnun musun? Değilim. Çok pişman oldum. Ama son pişmanlık hiçbir şeye fayda etmiyor. Niye memnun değilim? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yoldaki her şeyi hissediyorsunuz en başında. Yani bu arada camlar açık, klima olmadığı için hava da çok sıcak. Biraz sesim size karşı şey gelebilir. Rüzgarlı gelebilir. Kusura bakmayın. Yoldaki en ufak çakıl taşını dahi hissediyorsunuz. İşte çukurlara girdiğiniz zaman jantınızı eğebiliyorsunuz. Yani konfordan vazgeçerim, sırf gösteriş olsun diyorsanız evet kullanılabilir. Ama yani bizim gibi insanlar için bence riske girecek bir şey değil. Çünkü bugün jant lastik, ya ben geçen sene aldığımda 25 bin liraydı. Şimdi belki 40 bin lira falan olmuştur jant lastik. Böyle bir kombinasyon yapmak isteseniz. Sonra pişman olduğunuz zaman bunların hepsi çöp oluyor arkadaşlar. Yani aldığın fiyata da satamıyorsun zaten. O sebepten eğer hayatında hiç böyle jant lastik seçiminde bulunmamış ama dışarıda yolda gördüğü zaman abi ne güzel jant lastik falan filan diye düşünceniz varsa bence kesinlikle öyle fantezilere girmeyin arkadaşlar. En azından yani şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum bu aracın orijinalinde 13 jant vardı. Ben ne yaptım? 16 janta çıktım. Abi 16 janta çıkmayıp da 14'e çıksaydım. Biraz daha etli lastik kullansaydım. En azından konforumdan ödün vermeseydim diye düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Yani benden daha tecrübeli arkadaşlar vardır illaki burada. Jant lastik olayı bu böyle arkadaşlar. Dediğim gibi konfordan ödün vermek istiyorsanız girebilirsiniz. Bu arada çok da kaliteli jantlar değil yani. Bu yan sanayi yapılan jantlar olduğu için en ufak çukurda yamuluyor, eğriliyor, bürkülüyor, kırılıyor falan filan. Şimdi bu konuyu böyle kapatalım. Birçok kişi kule gergilerini sormuş. Zaten şimdi araya görüntüleri de koyarım. Onların videolarını çektim kısa kısa arkadaşlar.
Şimdi kule gergisini ben ilk bağlattığımda arkadaşlar coilover daha takmamıştım araca. Biliyorsunuz 4 tane orijinal Almanya'dan gelme John Blue Line coilover kitimiz var. Golf MK2 ve MK3'lere özel üretilmiş bir kit bu. Coilover'ları bağlamadan önce arkadaşlar yani kule gergilerini taktık. Tabii ben ilk defa deneyimliyorum. Ben de sizin gibi o acayip değişiklik olacak falan filan diye düşündüm. Hiç de bir değişiklik olmadı. Daha çok kulelerden gelen amortisör seslerini duymaya başladım. Çünkü kule gergisi dediğiniz şey arkadaşlar sağ ve sol aracın amortisörlerin bağlandığı kulelerin üzerine bağlandığı için esnemeyi engelliyor. Esnemeyi engellediği için de siz aslında virajlara daha stabil, daha düzgün, daha hızlı girebiliyorsunuz. Araba yatma yapmıyor. Tabii yine bu matematiksel olarak hem lastik yapı hatınızla alakalı hem aracın yerden yüksekliğiyle alakalı. Yani birçok şey var aslında bakarsanız. Şimdi onları anlatmaya kalksam saatler sürer. Şöyle söyleyeyim. Kule gergilerini bağlattığımda daha coilover'lar yoktu bende. Abi ben kule gergisini bağlattım, hiçbir şey hissetmedim. Yani ne viraja girerken stabil girebiliyorum. Aksine kulelerden sesler geliyor. Amortisörlerin çalışma aralıklarından sesler geliyor gacır gucur falan. Rahatsız olmaya başladım. Ulan dedim taktık iki tane kule gergisini ama hata mı ettik diye düşünüyordum kendi kendime. Sonrasında arkadaşlar yani demek istediğim ben kule gergisini hiç fark etmedim, hissetmedim yani. Coilover'u bağlatana kadar. Neyse kule gergisi bizim için aklımda kalan sadece şey oldu. Görsel olarak hoş durdu mu hoş durdu diyordum. Kendimi öyle avutuyordum. Neyse bir gün gittik. Zaten videoları da var. İzlersiniz. Coilover kit aldık. Tuğkan abi sağ olsun. İzmir'de 3. sanayide. Yani işini bilen insanlarla çalışmayı da çok seviyorum. Çünkü bize orada bayağı bir açıklayıcı bilgiler verdi coilover'larla ilgili. Ben de size kısa bir bilgi verebilirim bununla ilgili. Yani coilover takmak mı daha iyi, yay basmak mı daha iyi, soğuk pres yapmak mı daha iyi veya yayı kesmek mi daha iyi? Ya da sadece spor yay kullanmak mı daha iyi? Bunlarla ilgili de birazdan konuşuruz. Neyse gittim Tuğkan abinin yanına. Abi dedim böyle böyle. Hemen bana bir kutu coilover çıkardı. Dedik Sercan'cığım bu coilover hem Golf MK2 hem de Golf MK3'ler için üretilen bir coilover. Hani öyle piyasada yapılan merdiven altı coilover'lardan değil kardeşim dedi. Eyvallah abi, güzel. Yani beni tatmin etti anlattığı bilgiler coilover'la ilgili de. Aynı zamanda bu kutunun garantisi de var zaten. Neyse bağladık. İşte ayarlarını yaptılar. Yerden yükseklik ayarlarını. Zaten benim taktığım coilover arkadaşlar varyant 1 diye geçiyor. Sadece yükseklik ve alçaklık var. Konfordan ödün vermiyor. Yani orijinal süspansiyonları aynı yumuşaklıkta. Sadece indirip kaldırabiliyorsunuz bu coilover'ları. Zaten benim istediğim de oydu. Zaten araba hani öndeki kulelerden filan sesler duyuyoruz falan. Biraz sinirim bozulmuştu. Abi biz coilover'ları taktık ilk gün. Arabayı bir bastık yere.
Çok da basmadık ama çok tatlı bastık. Zaten yani görüntüler efsaneydi. O günkü hayranlığım, şaşkınlığımı anlatamam size arkadaşlar. Neyse bastık. Bana dediler ki Sercan'cığım bu aracı 10-15 gün kullan. Coilover'ların da aynı orijinal yaylarda nasıl havaya kaldırdığın zaman biraz leylek gibi duruyor sonra iniyor oturuyor ya. Onun gibi dedi. Biraz oturma zamanı var dedi. Bu da oturur dedi. Geldiğin zaman tekrar bir ayar yaparız dedi. Abi biz coilover'ları taktık. Arabanın kaderi değişti. Hani o kule gergisinden hissetmediğim şeyleri ben coilover'da hissettim. Şimdi hem araba yere yakınlaştı. Hem coilover'ları taktık. Hem kule gergisi var. Hani şöyle bir tabir var ya arkadaşlar. Tren gibi gidiyor tabiri. Araba tren gibi gitmeye başladı. Yani viraja giriyorsun. Hiç burkulma yok. Sıfır burkulma. Direksiyonu nereye çevirirsen oraya gidiyor. O kadar çok hoşuma gitti ki. Ama tabii aracı biraz da yere bastığımız için, aynı zamanda da lastik jant ebatımız ince yanak olduğu için en ufak çukurlarda olsun, işte ne bileyim çakıl taşlarında olsun, bunun ekstra dezavantajı coilover'dan kaynaklı değil bu. Benim aracı yere bastığımla alakalı ve jant lastik seçimimle alakalı. Aks kırıyorsunuz, gerek direksiyon kutusu bozuluyor. Yani buna bağlı birçok şey olabiliyor. O yüzden şöyle söyleyeyim size. Öncelikle arkadaşlar lastik jant seçiminizi kafanıza göre yapmayın. Ben birinin tavsiyesiyle yaptım. Pişman oldum. Onun haricinde coilover gerçekten arabanıza değer katıyor. Yani şöyle değer katıyor. Arabanın karakterini değiştiriyor. Gerek siz tabii alacağınız coilover'a da bağlı olarak işte varyant 1, varyant 2, varyant 3'ler var. Videoda bunları Tuğkan abi açıkladı. Bunları izlerseniz öğrenirsiniz coilover modellerini ve çeşitlerini. İşte kiminde yükseklik, alçaklık, kiminde yükseklik, alçaklık, sertlik var. Kiminde işte sertlik, alçaklık, yükseklik falan. Böyle değişik varyasyonları var bu coilover'ların. Coilover konusunda kesinlikle pişman değilim arkadaşlar. Kule gergisi derseniz kule gergisini işte hissettim veya hissetmedim gibi. Belki de bizim araç 1.6 motor olduğu için hissetmemiş de olabiliriz. Bariz bu yaptığım kombinasyonda hissettiğim, artı yönde hissettiğim coilover'lar oldu arkadaşlar. Yani coilover'ı taktım, gerçekten hiç pişman değilim. Çok güzel. Jant lastik konusunda çok pişmanım. Jant lastiği keşke böyle bu ebatlarda kullanmasaydım. Daha etli bir jant lastik kullansaydım. Onun haricinde şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Tabii biz bu araçta çamurluk yaptık biliyorsunuz. Ekstra bir çamurluk kullandık. İşte bu Polonya'dan getirdiğimiz custom çamurluklar. Ben jant lastik seçimini öncesinde yapmıştım. Bunun üzerine araç boyadan çıktı etti bilmem ne. Tabii jantımız mantımız alınmıştı artık. Çamurluklarımız geldi arkadaşlar. Çamurlukları taktık. Abi zaten biz jant lastiği genişlettik, incelttik. Çamurluğu da taktık. Ona rağmen benim jant lastiğim içeride kalıyordu. Ne yaptık? Gittik spacer aldık. 4 tane spacer yaptırdım. Bu 4 tane spacer'ı özel yaptık. Saplamalı diye geçiyor bu spacer'lar arkadaşlar. Jant lastiğinizi biraz daha dışarı çıkarıyor. Aynı zamanda ne avantajı var bunun? Şu avantajı var. Aracın yere basım, yani iz düşümünü de genişletiyor. Bu spacer'ları taktıktan sonra aracın tekerleri biraz daha dışarı çıktı. Daha çamurlukları doldurur oldu. Güzel oldu. Arkalar için bir şey söyleyemem. Herhangi bir arıza, herhangi bir şey hissetmedim. Yani ekstrem bir şey hissetmedim dezavantaj olarak. Ama önler için tam anlamıyla öyle söyleyemem arkadaşlar. Çünkü siz ön lastikle jant, yani jantla Fren arasına bir mesafe koyduğunuz için bence frenlemede etki yapıyor. Yani ne oluyor? Biraz freni köklediğiniz zaman titreşim yapıyor. Aynı ABS'li arabalarda oluyor ya. Tabii bunda ABS yok. Onun gibi titreşim yapıyor freni ani bastığınız zaman. Onun haricinde bir şey hissetmedim. Zaten olması gereken spacer'ları taktık biz. Bu saplamalı dediğim cins. Bir de piyasada böyle bilezik şeklinde satılan spacer'lar var. Aynı zamanda camiada buna şey de diyorlar. Flanş da diyorlar. Biz olması gereken saplamalı, kaliteli tutabilecek spacer'ları taktık. Yani toparlayacak olursak dediğim gibi coilover'lardan memnunum. Jant lastik seçimi kesinlikle yanlış seçim. Ve kule gergisi de yani bilmiyorum 1.6 motor için olabilir. Ağam şaham bir şey fark ettirdi mi? Ben hissedemedim. Onun haricinde söz açılmışken şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Bu arkaya taktığımız spoiler'dan bahsedeyim. Bu spoiler'ı birçok kişi eleştirdi. Ya böyle spoiler mı olur, işte ata kelebek konmuşlar bilmem neler. Birçok arkadaşım oğlum çıkar bu spoiler'ı falan filan dedi. Ama işte benim gözümden görmüyorlar. Yani zaten araç kişiselleştirmek demek hani kendi istek ve arzularını yapmak demek ya arkadaşlar. Bu da benim kişisel arzum ve isteğim. İstediğim zaman çıkartabilirim. İstediğim zaman bunu orijinale döndürebilirim. O benim elimde olan bir şey zaten. Böyle bir şey yaptık. Tabi diyeceksiniz ki abi bu spoiler'ın işlevliği var mı diyeceksiniz. Bize eksi yönde işlevliği var. Artı yönde bir işlevliği yok. Artı yönde sadece benim gözümde görsel olarak güzel, senin gözünde kötü olabilir. Eksi yönü şu arkadaşlar. Her ne kadar 1.6 motor olsa da bu araba benzinli LPG'li. Bizim spoiler'ın açısı biliyorsunuz böyle hafif yukarı kalkık. Onu da ben bilerek istedim. Hani hem rüzgarı daha kolay kessin hem de önden gördüğün zaman arkadan böyle siyah bir kalkıntı görünsün istedim. Tabii yüksek süratlere çıktığınız zaman arkadaşlar tabii diyeceksin ki abi sen 1.6 motorla nereye çıkıyorsun diyeceksin. Ama öyle değil. Otobanda 180, 190, 170 o civarlar veya 150'lere falan çıktığın zaman arkadaşlar arabanın götünün bastığını hissediyorsun. Tabii şimdi bizim aracımız çok hızlı bir araç olmadığı için arabanın götünün yere basması demek yani hızda biraz sıkıntı yaratıyor. Yani belki daha hızlı kopabilirsin ama o sana orada bir ince paraşüt etkisi yaptığı için hızını yavaşlatıyor. Bu tarz spoilerlar daha çok mekanik olursa daha iyi olur. Hani Porsche'lerde oluyor ya, frene bastığın zaman kalkıyor. Niye? Damfoz oluşturuyor ve götün yere bastığı için daha çabuk frenleyebiliyorsun gibi gibi. Görsel olarak güzel, hoşuma gidiyor yani. Dediğim gibi bir pazar günüydü, çıktım. Biraz stres atayım dedim, biraz yol yapayım dedim. Plansız çıkmak, hani gittiği yere sürmek hoşuma gidiyor. O süre zarfında da size de bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Tam videonun sonuna geldik. GoPro'nun şarjı bitti, pil değiştirdi. Tekrar açtım. İnceden müziğimizi açtık. Yavaş yavaş dönüş yolundayız. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Kazıdım ismini her köşeye.